Birer taneydi ya, üçer tane verir misiniz deyin.
Evet hocam.
Birer tane yeter. Ama Adem hocanıza söyleyin Adem hocanız dayak istiyor.
İkişer tane aldım.
Birer tane alın.
Hocam büyüklere geçsin mi sıraya?
Birer
Yok. Talep olman lazım.
Anlamam böyle yok öyle bir şey.
Al birer tane alın. Birer tane. Herkes alsın.
Haydi verin abi.
Herkes. Al.
Oğlum Yusuf Hoca'ya bir teşekkür edin. Allah razı olsun hocam.
Hocam Allah razı olsun.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin desenize oğlum.
Hocam Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Elini öpün.
Hadi. Hadi. Al geç, al geç.
Yok tamam bir tane değil tamam.
Sen de al, sen de al. Al.
Yusuf Kırmızıgül hocamız Ebu Bekir Sıddık Cami imamı. Kursumuzun yan tarafında. Her namaza gittiğimizde bize ne hediye ediyor?
Şey.
Kek ve meyve suyu.
Evet. Kek almadığınız bir gün var mı? Yok.
Yok.
Şimdi ona güzel bir dua edelim. Allah Celle Celaluhu Yusuf Hoca'dan razı olsun.
Amin.
Allah Teala ona hayırlı hizmetler etmeyi nasip etsin.
Amin.
Amin.
İlim yolunda, Kur'an yolunda e, daim etsin.
Amin.
Amin.
Ebu Bekir Sıddık Camii'nin imamı, ol, imamı olarak ölmeyi, şehit olmayı nasip etsin.
Amin. Amin.
Amin.
Allah kendisinden razı olsun.
Amin.
Amin. Seni seviyoruz Yusuf Hocam.
Sizi seviyoruz Yusuf Hocam.
Yusuf Hoca'yı çok seviyoruz değil mi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Hı.
Çekmiyoruz.